Tarihsel TV'den herkese merhaba. Ben Sefa Yapıcıoğlu. 2022 yılında hayatını kaybeden İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth'in, ki oldukça uzun yıllar İngiltere tahtında kalmıştır, gençlik çağlarında kamyon şoförlüğü ve hatta tamirciliği yaptığını biliyor muydunuz? Elbette ki bu durum normal bir dönem için söz konusu değildir. İkinci Dünya Savaşı yıllarında cereyan etmiş bir hadisedir. İkinci. Elizabeth henüz daha 16 yaşındadır. Yıl 1942. Babası Kral 6. George, ki kendisini biz Kekeme Kral olarak da bilmekteyiz. 2010 yılında çok güzel bir filmi çekildi, izlemenizi tavsiye ederim. King's Speech. Türkçe'ye sanırım Zoraki Kral olarak çevrilmişti. İşte o 6. George Kraliçe Elizabeth'in savaş yıllarında orduya destek vermesini istemiyordu. Elizabeth ise gençlik çağlarından itibaren gerçekten de orduya, askeriyeye ayrı bir önem ve değer vermekteydi. Merakı vardı. Babasını ikna ediyor. Ne yapıyor? İngiliz İşçi İstihdam Bürosu'na başvuruyor. Daha sonra kendisi Kadın Silahlı Kuvvetlerine yönlendiriliyor. Ve burada kendi bölgesinde bir askeri tesiste görev almaya başlıyor. Ne yapıyor? Kamyon tekerleğini değiştirmeyi, zaman içerisinde sürmeyi, kullanmayı öğreniyor. Yine ilerleyen zaman içerisinde motor tamirine kadar girişiyor. Hatta bu öğrenme çabaları ve faaliyetleri nedeniyle 15 ay gibi bir kısa bir süre içerisinde kendisine onursal komutanlık rütbesi dahi veriliyor. Tabii ki bunda babasının kral olmasının da bir payı mutlaka olmuş olmalıdır diye düşünüyorum. Hatta ilerleyen dönem içerisinde Austin K2 model bir ambulansın tamiri, kullanılması, buna ek olarak da Tilly model bir hafif kamyonetin yine kullanılması, kamyon tamiri, bunların hepsinden anlıyor ve bu modellerin de uzmanı oluyor kısa zaman içerisinde. Kraliçe Elizabeth tabii ki bu yıllarda kadınlar 2. Dünya Savaşı sırasında daha önceki dönemlere nazaran biraz daha farklı sosyal görevler alıyorlar toplum içerisinde. Erkekler artık herkes cephede. Kadınlar da gerek evlerinde gerek üniformalarıyla cephelerde destek vermeye başlıyorlar. Hatta savaş sonrasında Amerika'da, Avrupa'da kadınların erkeklerle eşit haklara sahip olması da bunun ayrı bir önemi var. Tabii ki bizde Gazi Mustafa Kemal Atatürk kadınlarımıza çok çok daha önceki dönemlerde çeşitli haklar vermişti. Biz bu anlamda onlardan daha ileriydik gerçekten de. Kraliçe Elizabeth'in hikayesi bundan ibaret. Bir de şunu ekleyelim tabii ki kendisine gündüz asker, gece prenses deniyordu. Neden? Çünkü akşam olduğunda, mesaisi bittiğinde Windsor Kalesi'ne gidip orada soylu konutunda, kraliyet konutunda uykusuna dalıyordu. Sabah tekrar bölüğüne gidiyordu. Tabii ki hafif bir hikaye. Kimin için? Türk ulusu için. Neden? Bizim çünkü kadın kuvvacılarımız mesela bu olaydan en az yarım asırdan daha fazla bir süre öncesinde Nene Hatunlarımız, Kurtuluş Savaşı birkaç on yıl öncesinde bu hadiseden Tayyar Rahimelerimiz, Ayşe Çavuşlarımız, Kara Fatmalarımız varken erkeği kadar kadın kahramanları da olan Türk ulusu için oldukça hafif bir hikaye olsa gerek. Tarihsel TV'den bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, takipte kalmayı unutmayın.